Selam dostlar, bugün Rust'ta kasmadan nasıl oynarız onu göstereceğim size. En başta Rust oyna diyoruz. Sonra Rust oynayı tıklıyoruz. Varsa belirli güncellemeleri yapıyor oyun Steam arayüzünden. Burada hangi ekran çözünürlüğünde oynamak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Burayla ilgili pek bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü joystick ayarlarına geçiyor. Burada hangi grafik ayarlarında oynamak istiyorsanız tekrar da onu seçeceksiniz. Tabii ki de eğer kasma sorunu veya şöyle söyleyeyim, eğer bilgisayar sistem özellikleriniz düşük ise tabii ki fastest yapıyorsunuz. Ben daha çok good, yani iyi olarak seçiyorum. Buradan da hangi monitörde oynamak istiyorsanız, yani birden fazla monitörünüz varsa oradan herhangi birini seçebiliyorsunuz. Benim iki monitörüm var, yalnız şu an kayıt aldığım için birinci monitörümü seçiyorum. Şu da pencere mod. Gördüğünüz gibi burada ekranın çerçevesini, yani görünürlük açısını seçiyor size otomatik. Windows modda oynamıyorum. Şimdi play'e tıklıyoruz ve Rust'ın açılmasını, tekrardan güncellenmesini bekliyoruz. Burada ben size hızlıca grafik ayarlarını göstereceğim. Şu an açılıyor. Eski itemlerimi güncelledi. Eski save'lerimi, yani lootlarımı güncelledi. Hemen Options'a geliyorum. Şurada ilk başta belirtmek istediğim bir şey var. Eğer oyunu Türkçe oynamak isterseniz buradan Türkçe bayrağını seçiyorsunuz. Yani Türkiye bayrağını seçiyorsunuz. Eğer İngilizce oynamak istiyorsanız zevkli bir şekilde, yani İngilizce bilginiz varsa ve İngilizce'ni geliştirmek istiyorsanız İngilizce bayrağını da seçebilirsiniz. Ben şu an Türkçe ayarlarda oynamayı daha çok seviyorum. Şimdi ilk ayarımız şu, gördüğünüz gibi Field of, yani görüş alanı anlamına geliyor. 65.0 yaparsanız arkadaşlar tabii ki kasma sorununuz düzelecektir ve daha da iyi olacaktır. Alttaki ayar ise kullanıcı arayüzü. Bakın ne oluyor bununla oynarsanız, böyle ekran bildiğiniz kendinden geçiyor. Bunu sabit bırakmanızı öneriyorum. Show HUD. Show HUD neydi arkadaşlar? Kemer, yani kemer derken oyunda ilk başladığınızda üstünüzde meşale, taş, balta vesaire şeyler olur. Eşya toplayacağınız, yani ağaç kıracağınız, taş kıracağınız ve onlardan belirli materyaller ve malzemeler toplayacağınız bir kırıcı alet olur, öyle söyleyeyim. Onun görünüp görünmesini buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Show chat, chat'i aç kapat anlamına geliyor.
Ondan sonra Show Branding. Hemen gösteriyorum onu da. Gördüğünüz gibi şurada Rust Alpha aşamasında olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bence bunu kapatın. Pek bir önemli bir şey değil. Show Name Tags. Bu da oyunda karşınızdaki kişinin ismini, yani tagını, etiketini göstermekte. Eğer bunu kapatırsanız arkadaşlar kesinlikle karşıdaki kişinin kim olduğunu anlayamazsınız. Eğer kendi arkadaşınız ise onu öldürürsünüz ve bu üzücü bir durum. Onun için bunu açın. Bu sensör dediğimiz şey ise çıplaklıkla ilgili arkadaşlar. Şu an bu kısımda yaparsanız kapalı, pardon açık. Yani karşıdaki çıplak görünmez. Bu kısmı yaparsanız çıplak görünür. Çıplak görünmez pardon. Onu deneyerek göstereceğim ben size oyun içinde. Hızlıca grafik ayarlarına geçelim. Hemen geçtik. Deep. Bunu arkadaşlar şöyle söylüyorum. Açık veya kapalı yapmanız pek önemli bir şey olmadığını düşünüyorum. Ve internetten baktığım kadarıyla pek bir işe yaramıyor. Off yapıyoruz, yani kapalı yapıyoruz. Ambiyans, alan derinliği, üstteki de alan derinliği ile ilgili bir şey. Bence onu da kapalı yapın arkadaşlar. Daha çok kasma sorununuzun olmaması için. Tabii ki burada kenar yumuşatma Türkçe yazıyor. Bunu da tabii ki de kapalı yapıyoruz. Height, yükseklik kalite. Bunu da kapalı yapıyoruz ki daha seri, daha hızlı bir şekilde oyunu oynayabilelim kasmadan vesaire. Lens özelliği bence bunun da pek bir özelliği yoktur. Çok aşırı grafik veya şöyle söyleyeyim işlemcisi, ekran kartı iyi olan arkadaşlarınız böyle yapabilir. Ben de tabii bazen öyle oynuyorum ama yine elbette internetten dolayı veya oyundan dolayı belirli bir kasmalar olmakta. Evet, devam ediyorum. Sun güneş oluyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Güneş ayarlarını bence de kapatın. Pek bir önemli bir şey değil bence. Hani belli süre güneşe bakıyorsunuz. Güneşe bakmadığınız sürece bir sorun olmayacağını zannediyorum. Sharpen keskin görüş, yani detaylı görüş. Bence de buna hani pek fazla gerek yok. Ama hani belirli internetiniz hızlıysa, yani bütün özellikleriniz varsa tabii ki onu açık bırakın. Bunu da hani birçoğu özelliğiniz tek tek açık bırakabilirsiniz ve deneyip de öğrenebilirsiniz. Great, bu da iç mekanla ilgili bir şey. Ben açık bulunduruyorum kesinlikle. Grafik kalitesi 0 yaparsanız arkadaşlar bayağı bir düşük olur ve oyundan pek fazla zevk alamazsınız. Bence 1'de bırakın. Ben genelde 2 veya 3, en kötü 4'te oynuyorum. Hani bazen öyle söyleyeyim, bazen eğer internetimde bir sorun yoksa yükseltiyorum. Kısaca öyle. Large derseniz ne işe yarıyor? Bu da ölçek, belirli bir birim anlamına geliyor. Large. Bu large'da off yapıyoruz. Grass.
Çim detayı. Fazla detaya girmek gerek yok bence. Bu da gölge detayı. Bunu da kapalı yaparsanız daha iyi olur. Water, bu da su kalitesi anlamına geliyor. 0 ile 1 arasında pek fark olmadığı için bence 0 yapın. Daha da rahatlayın. Bu da hemen buna geçiyorum. Bu da su ışığı gibi bir şey. Üsttekiyle aynı. Yani şu su refleksi aslında, pardon, düzeltiyorum. Bu da ışık anlamına geliyor. Bunu da 0 yapın arkadaşlar. Şu gölge seviyesi oyundaki. Bunu düşürürseniz tabii ki de kasma sorunuz biraz daha düşecektir ve tabii ki kasmadan oynayabileceksiniz oyunu. Şu da uzaklık mesafesi dostlar. 1500 yaparsanız sabitlenir. Ben de bunlar tabii ki daha önceki grafik ayarlarımda daha da yüksekti. Bravo söylemiştik. Uzaklık mesafesi diye. Şimdi geçelim diğer ayarlarımıza. Shadow. Bu ne anlama geliyor? Bu da bir yandan gölge seviyesi, gölge mesafesi anlamına geliyor. Üstteki gibi benzer bir ayar. Bunu ben gördüğünüz gibi 25'e çektim. Bu anti filtreleme anlamına geliyor. Bunu ben 1'de bıraktım. Pek yükseltecek bir şey olmadığını düşünüyorum. Hani 1'de kalması bizim için bir sorun oluşturmayacaktır. Kasmak veya herhangi bir görüş açısından. Bu da bir yandan harita detayı anlamına geliyor. Onun da pek bir öneminin olmadığını test ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 derecelendirmesi var. 0 olsun olur, 1 olsun olur. Dilerseniz 1 de bırakabilirsiniz. Hızlıca buraya geliyorum. Burası girdi ayarları, yani klavyenizdeki ayarlar. İsterseniz yön tuşlarını değiştirebilirsiniz. Koşma tuşunu değiştirebilirsiniz. Zıplama tuşunu değiştirebilirsiniz. Bildiğiniz gibi klavyeden ve mouse'tan da hareket ettirebiliyorsunuz. Bunlar sol tık, sağ tık gibisinden. Chat V tuşuna bastığınızda, yani şurada göründüğü gibi watch yani chat tuşu, konuşma tuşu. V tuşuna bastığınızda konuşuyorsunuz. İsterseniz bu tuşu değiştirebilirsiniz. Sol tık tıklayıp T veya tekrar eskisi gibi V tuşuna sabitleyebilirsiniz. Tab tuşuyla arkadaşlar, Tab tuşuyla beraber envanterimizi açıyoruz. Genelde oyunu ilk yükleyen arkadaşlarımızda şu gibi sorun olmakta. G yani bu show map oyunun haritası, yani odunu topladığınızda veya bazı modlu serverlarda haritayı görmek için bu kapalı, yani isim tuş atanmamış olarak görünüyor. G'ye bastığınızda harita tabii ki görünüyor.
Buradaki şeylerde belli şeyler atayabilirsiniz. Şimdi ses ayarlarına geçelim. Burada kendi zevkinize bağlı kesinlikle. Master volume, müzik volume, yani oyunun sesi, oyun arkada gelen oyun müzik sesi. Burada konuşma sesiniz karşıdakine giden veya karşıdakinin artık ne ayarı varsa belki o size tabii ki gelmeyebilir. Game volume, bu da oyun içindeki odun, tahta vesaire kırdınız, ne bileyim adamı öldürdünüz. Onun gelen sesi, belirli bir craft yaptınız, o an hani nasıl diyeyim, ateş ettiniz, onun gelen yüksek sesi veya düşük sesi, uzaktan gelen ses, onları yani kısaca ses kasmaya yararlı bir şey diyebilirim Game Sound Volume. Bu da eğer dahili hoparlörünüz varsa, gerçi ben bunu pek kurcalamadım, hani hiç alakadar etmedim, stereo olarak takılıyorum. Şimdi en önemli kısımlardan biri performans bölümüne geliyoruz. Hemen bakıyorum, orada ne not almıştım. Azami görüntünüzü buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu 1000'e getirdim. Sadece bu test ettim ve yani belirli bir şekilde size böyle yardımcı olmaya çalıştım, kasma sorununuzun düzelmesi için. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sanal gösterge ile ilgili bir şey. Yani sanal görüntüyle alakalı bir şey. Onu ben off yaptım. Aşağıya geçiyoruz quality bölümüne. Şu gördüğümüz particle, yani parçacıkları kalitesi 50 gayet iyidir. Şimdi bunları tek tek sayacağım. Obje, yani nesne. Evet, nesne anlamına geliyor arkadaşlar. Nesne kalitesi, tree ağaç kalitesi, arazi kalitesi, çim kalitesi ve dekor kalitesi. Bunları eğer bu şekilde yaptığınız halde bile kasıyorsa arkadaşlar, bunları tekrardan yarıya çekebilirsiniz. 50 ise 25, 50 ise 25 gibisinden öyle kendiniz ayarlayarak daha hızlı bir performans alırsınız. Şimdi size birkaç şey daha söylemek istiyorum. Belirli bir server'a girmeden önce öncelikle şöyle yapalım. Community diyelim. Eğer arkadaşlar burada ping yüksek ise bu serverda fazla lag var veya hani sunucudan kaynaklı bir internette yavaşlık var ve yani dosyalardan dolayı bir lag, ping muhabbeti var. Kasma sorunu var yani. Böyle ping yüksek olan serverlara girerseniz sisteminiz yüksek olabilir. Belli bir süre kasmazsınız ama o süre geçtikten sonra kasar veya eğer Kasma sorunuz varsa zaten bu tarz serverlara girdiğinizde daha da kasacaktır ve oyundan pek bir zevk almayacaksınızdır. Ve oyunu geri iade edeceksiniz veya oyunu oynamayacaksınız, oyundan soğuyacaksınız anlamına gelmektedir. Eğer şöyle yaparsanız ping düşük, bu tarz serverlara girerseniz gördüğünüz gibi mesela pingi düşük olup da kalabalık olan bir server, Türk serverı. Bu da yaklaşık bir 2-3 gün önce açılmış, benim video başlangıcımdan önce. Bu tarz serverlara girerseniz arkadaşlar, Kardeşler Tekel güzel bir servermış ismi. Bu tarz serverlara girerseniz arkadaşlar çok daha rahat oynarsınız arkadaşlar oyunu. Hızlıca join diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir şey daha açıklamak istiyorum size. Birazdan Receiving Data yazacaktır. Orada bazı arkadaşlarımız hızlıca çıkış yapmakta ve oyunun yüklenmesini, yani oyunun açılmasını, oyunun dosyaları kendisine saklamasını beklememekte. Hani belli, hani diyor ki direkt diyor hani kastı, açılmıyor, dondu vesaire deyip veya alttan farklı bir şeye geçmek istiyor. Farklı bir sayfaya bakmak istiyor. O ara oyun hata verebiliyor. Receiving Data ve şu an loading aşamasında olduğunda kesinlikle farklı bir tuşa basmayın veya ESC kapatma tuşuna basmayın. Tabii ki de o ara kilitlenecektir veya donacaktır. Receiving Data elbette bitecektir. Baktınız 1-2 dakika sonra açılmıyor. Demek ki o an ya sisteminizde kaynaklı bir sorun vardır veya ekran kartınız güncel değildir. Ekran kartınızı güncellersiniz veya internetiniz çok düşüktür. Benim mesela şu an yaklaşık 25 megabit'e kadar internet hızım var. Bu oyun tabi internet hızınız ve sistem gereksinimleriniz, yani sistem gereksinimleriniz düşükse, yani gidip de ekran kartı olmayan veya çok düşük işlemci olan bir bilgisayarınız varsa ondan dolayı da oyuna bağlanamayacaksınızdır veya oyunu istenilen derecede oynayamayacaksınızdır. Hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde, zevkli oynayamayacaksınızdır. Şu an haritayı yüklüyor serverdaki. Şu an alttan bir yandan videoyu kayıt ettiğim için bir yanda farklı bir videomuzu da render yapıyorum arkadaşlar. Ondan benim bilgisayarımda şu an biraz yavaş girebilir. Normalde bu kadar yavaş girmiyor. Onu da belirtmek isterim. Şimdi buradan size sensör, yani sensör dediğim sansür, pardon, sansürü göstereceğim. Bir de haritayı açmayı göstereceğim. Ondan sonra bir de kemeri göstereceğim arkadaşlar. Show HUD'tu ismi ayarlardaki. Bunlar çünkü bence en önemli başlangıç bilgileridir. Sonrasında kaldığımız yerden rehber tadında videolarımıza devam edeceğiz.
Şu an bekliyoruz arkadaşlar server'ın açılmasını. Aslında burada kesmek istiyordum ama yine bu başlamadan önce, açılmadan önce belirli bilgiler veririm diye videoyu durdurmadım. Şu an en önemli kısımdayız. Receiving Data'dayız. Haritayı vesaire kurdu. Space tuşuna basıp zıplayarak uyanıyoruz. Şimdi ben size kemeri göstereyim. Geliyorum ayarlara. Show diyorum. Gördüğünüz gibi gitti. Tabi hani biliyorsanız hızlıca değiştirirsiniz. Hani mesela 1'e bastık. 2'ye bastık. Meşale, hani sağ sol orta kısmını biraz daha net görürsünüz. ESC'ye basıyoruz. Show aç diyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki kemerimizdeki envanter, kemerimizdeki eşyalarımız görünmekte. Sonrasında sensörü gösteriyorum. Sensörümüz şu an off. Yani sansür kapalı değil. Gayet çıplak bir şekilde görünüyoruz. Bayanız, çaktırmayın. Açık yaptığımızda gördüğünüz gibi kapalıyor. Aslında off yaptığımızda kapanması lazım iken sansür ayarlarımız da bu şekildeydi. Hızlıca bir haritayı açmayı da göstereceğim. Modsuz server olduğu için arkadaşlar burada 10-10 alıyorsunuz ve belli bir craft süresi vardır. Modsuz serverlarda hızlıca harita yapabilirsiniz. Direkt oduna bir, ağaca bir vuruşumuzda hızlıca istenilen, hatta istenilenden de fazlası ile odun vesaire olacaktır. Hızlıca craft'ımızı yaptık. İnşaat planı değil. Bir saniye, yanlış oldu. Craft'ımızı iptal edelim. Şöyle kağıdımız vardı, pardon. Yine hat karışıklığı oldu. Kağıt harita yapıyoruz. Sonrasında haritayı alıp bu taş ve meşalenin olduğu kısma aktaracağız. Sol tuş basılı tutarak. Şu an haritamız 10 saniye gibi bir süre içinde bizde olacak. Yerde bulduğunuz eşyaları da toplayacaksınız. Bunlar çok gerekli şeyler arkadaşlar. Bunlar her zaman lazım olacak materyaller, ağaç, odun vesaire. Şimdi haritamız geldi. Haritamızı attık. G'ye bastık. Sağımızı solumuzu gördük. Mesela burası evimiz. G yani harita tuşumuz ile İstediğimiz şeyi sol tık ile sağ sol yaparak yapabiliriz. Yani evi işaretledik. Şurası loot bölgesi. L misal örnek veriyorum şu an size arkadaşlar. Şurası küre diyelim. Sol tık ile basılı tutarak buradan da istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz veya silebilirsiniz. Arkadaşlar umarım yardımcı olabilmişimdir. Bu tarz bilgileri nereden aldınız veya nasıl bildiniz derseniz bunların hepsini tek tek araştırdım. Yaklaşık bir 3-4 saatim aldı gerçekten. Tek tek not aldım. Ve sizler için böyle bir video çekmek istedim. Çoğu arkadaşımız istiyordu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Emeğe saygı konusunda göstereceğiniz hassasiyetten umarım memnun olurum. Beğenip görüşlerinizi bildirirseniz veya sorununuz varsa sorununuzu yoruma belirtirsiniz. Tabii ki de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.